Koydum. Aynı mantı şeklinde oldu arkadaşlar. Mantıyı aratmıyorum. Mantıdan bile lezzetli oluyor bu şekilde. Ayrıca kaseye yoğurt yapacağım sarımsaklı. İsteyen tabağın üstüne alabilir arkadaşlar. Bu şekilde herkes yemeyebilir yoğurdu. Bizimkiler herkes yemiyor. İsteyen yoğurdun üstüne gezdirebilirsiniz. Bu şekilde yaptım arkadaşlar tiritimi. Tirit, bandıma, ıslama, herkesin yöresine ayrı arkadaşlar. Yöresine ait değişik adları. Arkadaşlar herkese selam. Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tirit yapacağım. Tavuğumu güzel güzel yıkadım arkadaşlar. Suyun içine de koymuştum. Bakın. Tekrar suyu dökeceğim. Tekrar yıkayacağım. İçindeki ne varsa bu şekilde çıkarın arkadaşlar içine. Güzel yıkayın. Tertemiz olsun. Görüyorsunuz nasıl pisleniyor suyu. Evet, içine doğru da tuttum suyunu. Güzel yıkadım. Göz kararı tavuğu haşlayacağım arkadaşlar. Bu kadar tuz atıyorum. Evet. Yıkadığımız tavuğumuzu da şu şekilde altını aşağı kapatıyorum. Arkadaşlar ocağıma aldım. Kaynatacağım. Yağladım. Bakın o şekilde yuvarlıyorum. Bakın arkadaşlar. Şunu şöyle katlıyoruz. İsterseniz oklavaya da sarıp da yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde elinizle oklavayla uğraşmayayım derseniz bu şekilde arkadaşlar yuvarlayın. Sıkı. Sıkı sıkı saralım. Hepsini bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Sıkı sıkı saralım. Hepsini bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Tirit, ıslama, bandıma. Ne derseniz herkesin yöresine göre değişik arkadaşlar. Sinop usulü, Karabük usulü. Çok çeşitleri var ama benim çocuklar bunu istediği için hep bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kesin. Üst üste yufkalarınızı koyun, daha çok kesersiniz.
Bu şekilde dizdim. Devrilmesin diye arkadaşlar şöyle şöyle koyun. Kestim, dizdim. Üzerine yağ eriteceğim. Sıcak böyle fırçayla sürüyoruz. Altına da yağladım. Kızarması lazım ki içi hamur olursa arkadaşlar yiyemezsiniz. Normal kızartıyoruz. Bu şekilde fırçayla güzel yağlayın hepsini. Altı da kızarsın, üstü kızarsın arkadaşlar. Hamur olmasın. Yani hamur o şey suyunu da koyduğun zaman böyle küçük küçük oluyor. Bu şekilde yaparsanız çok güzel olur arkadaşlar. Hepsini yağı bu şekilde sürdüm. Tavuğum pişti. Biraz soğusun, onu tiftikleyeceğim. Tahtanın üzerinde tiftikliyorsunuz arkadaşlar. Biraz soğusun. Suyunu da soğutuyorum. Sıcak olmasın arkadaşlar. Fırına attığımda soğutacağım ki yani hamur olmaması için ılık olması gerekiyor suyu. Etlerim de soğusun, doğrayayım arkadaşlar. Biber yakacağım gezdirmek için. O yüzden bu kadar yağ koydum bakın margarinden. Herhangi bir margarin olabilir. Tereyağı koymuyorum arkadaşlar. Tereyağı tavuk yağından ağır oluyor. Sevmiyor çocuklar. O yüzden tavuğun etini diftikledim. Bakın yufkalarımı da bu şekilde kızarttım arkadaşlar fırında. Soğutun. Çok sıcak olmasın yufkalarınız. Etini de bu şekilde kesip dağıtabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tiftikleyin üzerine daha ince. Pul biber koyuyorum arkadaşlar yağın içine. Bakın sosu. Şimdi sosunu koyuyorum. Tavuğun kendi sosunu koyacağım. Gezdire gezdire arkadaşlar. Yağını da şu kenara alayım.
Bakın arkadaşlar. Şöyle gezdiriyorsunuz. Gezdire gezdire koyun. Ekmekle kızardığı için çok güzel oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır böyle. Hem karın doyurucu hem de böyle karnımız da doymuş olur ekmeksiz. Börek gibi arkadaşlar. Aynı mantı şeklinde. Mantı yaratmıyor. Çok güzel. Evet, bu şekilde. Suyuna zaten tuzunu koymuştum. Bakın arkadaşlar, sosunu da gezdiriyorum. Harika oluyor arkadaşlar. Deneyin derim. Bunu isteyen arkadaşlar tabağında yoğurdunu koymak isteyen koyabilir. Ben ayrıyetten yoğurt yapacağım. Sarımsaklı yoğurt tabağında herkes yemeyebilir. İsteyen tabağına yoğurdunu alıp yiyebilirsiniz. Bir kaseye 2 diş sarımsak rendeleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurt. Bu kadar da tuz koyacağım yoğurduma. Bu kadar yoğurt koydum. Bir tane bir diş de büyük dişten sarımsak rendeleyeceğim. İsteyen tabağına alabilir. Her tarafını eşit şekilde doğrayın. Yayın arkadaşlar, bakın. Bıçakla isterseniz elinizle de doğrayabilirsiniz. Ben birazını bıçak, birazını da elimle şu şekilde yaydım. Butundan doğradım. Göğsünden de kesiyorum arkadaşlar bu şekilde. Göğüs eti sıcak. Her tarafını eşit şekilde ayarlayın. Bu şekilde çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. İsteyen yoğurt koyabilir, isteyen koymayabilir arkadaşlar. O yüzden ben üstüne koymadım. Herkes yemiyor diye. Tabağına almak isteyen koyar tabağına.